Bu olay da tamamen iktidarın tutumuna bağlı. 57. hükümet zamanında Diyarbakır Belediye Başkanı yine HADEP'teydi. Saygıdeğer hemşerilerim, iyi dinleyin. O günün haberlerini, gazetelerini, haber sitelerini açın lütfen bir bakın. O gün Diyarbakır Belediye Başkanı HADEP'liydi ve 57. hükümet vardı. Adam çıkıyordu, ne diyordu? Birlikten, beraberlikten söz ediyordu. O günün HADEP'çi belediye başkanı. Bugün ne diyor? Özerklik bizi kesmez diye, bağımsız Kürdistan diyor. Ne İçişleri, ne Başbakanı, ne Cumhuriyet, ne oluyor diyen yok. Aynı şekilde milletin yumuşatılarak, ters çevrilerek bebek katili Abdullah Öcalan, 30 bin insanımızın canına kıymış bir katil, şu günlerde öyle mazlum, öyle tatlı basın yoluyla inceltilerek gösteriliyor ki adeta milletin sinir uçları alınıyor. Ve İstanbul'da yapılan bağımsız banket, avukat bir arkadaşım aradı. %86 çıkıyor bu iktidarın yaptığı, bu iktidara oy vermiş AK Parti seçmenler üzerinde yapılan ankette. Bağımsız bu adamlar. %86 diyor ki hayır, sen başbakan olarak, MİT olarak, devlet olarak kardeşim terörist başıyla görüşemem. Memleketi bu kötü gidişata, bölünmeye giden yolda hızlandıramam diyor. Ama maalesef yine basın yoluyla %50'lerde falan şey diyor, gösteriliyor iktidar tarafı. O iktidar tarafından, AKP tarafından hazırlanmış bir Truva atıydı. İçinde işte BDP var, PKK var, cart curt hepsi var. Türk düşmanları, Türkiye'nin bölünmesine kastedenler Truva atına bindiler. Karadeniz'e gittiler. Maalesef orada da Karadeniz'in coşkun sularında kaybolup gittiler. Ve o günkü ben sitelerden okudum yorumları, hepsi bekliyor diyor. Sakarya'sı, İzmir'i, Erzurum'u kendi lehçeleriyle, kendi yöresel türküleriyle bize de gel diyor. Ne demek bu? Birileri de çıkıyor, mevcut iktidar yandaşları. Ne pahasına olursa olsun kanı dindireceğiz. Saygıdeğer hemşerilerim. Yunan ordusu Polatlı'ya gelmişti. O günün meclisi, o günün başbakanı, cumhur reisi, yetkilileri aman kan dursun deseydi şimdi mevcutlar gibi, şimdi büyük ihtimal sizlerin adı Kiprian olurdu, benim adım Maharyos olurdu. Kurtuluş Savaşı'nda. Çanakkale'ye geldi, dayandı, kan akmasın diyeydik. Kimimizin adı orada George olurdu, kimisi Hans olurdu. Milli birlik, vatanın bölünmez bütünlüğü, yüce Türk milletin bekası için gerekirse canımız, malımız, her şey feda olsun diyorum.